Değerli basın emekçileri, çok değerli tarım danışmanları, bugün bu alanda bizlere eşlik eden çok değerli, duyarlı insanlar, hepiniz hoş geldiniz. Ülkemizde tarım danışmanı olarak çalışan meslektaşlarımızın, üyelerimizin yaşadıkları ciddi sorunlara dikkat çekmek ve çözüm önerilerimizi paylaşmak üzere Türkiye'nin her yöresinden gelen tarım danışmanları ile birlikte 21 Ekim Cuma günü bugün Ankara'dayız. Burada Atatürk Anıtı'nın önünde hep birlikteyiz. Tarım danışmanlarının sesi, sözü kamu yönetimi tarafından, Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından duyulmuyor, duymazdan geliniyor. Bugün Ulus'tan tarım danışmanlarının sesini bir kez daha duyurmak için buradayız. Hoş geldiniz. TMMOB Ziraat Mühendisleri Odası ile Tarımsal Yayın ve Danışmanlık Hizmetleri Derneği TAR-DER olarak bugün bu alandan seslerini yükselten tarım danışmanlarımızın haklı taleplerini destekledik, destekliyoruz ve kamu yönetimine tarım danışmanlarının sorununu çözün diyoruz. Tarım, bitkisel ve hayvansal ürünlerin üretilmesi, bunların kalite ve verimlerinin yükseltilmesi, bu ürünlerin uygun koşullarda muhafazası, işlenip değerlendirilmesi ve pazarlanmasını ele alan bir bilimdir, köklü bir meslektir. Tarımsal yayım danışmanlık ve çiftçi eğitim görevi, kuruluş yasası gereği Tarım ve Orman Bakanlığı'nca yerine getirilmesi gereken bir kamu hizmetidir. Tarım ve Orman Bakanlığı asıl görevini yapmayarak bazı hizmetlerin yürütülmesini özel kişilere, özel kurumlara devretse bile hizmetin niteliği ve ilkeleri değişmez, bakanlığın hizmetlere yönelik sorumluluğu devam eder. Tarımsal yayın ve danışmanlık ve çiftçi eğitimi hizmeti, kamu yayıncılığının geçmişteki sorunlarını, işlememe gerekçelerini görmezden gelerek Dünya Bankası projeleri kapsamında geliştirilen ve değiştirilen projeler ile esnekleştirilmeye ve özelleştirilmeye çalışan bir alandır. Bu kapsamda Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından uygulamaya konulan projelerden biri ve ilki 3 yıl süreli pilot bir uygulama olan ve 31 Aralık 2006 tarihinde sona eren köy merkezli tarımsal üretime destek, kısa adıyla, bilinen adıyla 100 köy, 1000 köye 1000 tarım gönüllüsü projesidir.
Çiftçilere hizmetin yerinden verilmesi ve yerinde bilgilendirilmesi amacıyla ziraat mühendisi ve veteriner hekimlerden danışmanlık hizmeti satın alınmasına dayanan bu proje başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Hemen ardından yayım hizmetlerinin daha aktif ve verimli bir şekilde köy ve beldelerde yürütülmesini sağlamak amacıyla 1 Ocak 2007 tarihi itibarıyla Tarımsal Yayımı Geliştirme Projesi TARGEL uygulamaya konulmuştur. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı bünyesinde yürütülen tarımsal yayım çalışmaları kapsamında 4B kapsamında sözleşmeli olarak köylerde istihdam edilmek üzere değişik zamanlarda yaklaşık 10.000 ziraat mühendisi, veteriner hekim ve gıda mühendisi işe başlatılmıştır. Ocak 2006'da 1000 kişiden oluşan tarım gönüllüleri 4B sözleşmeli personel kapsamına geçirilmiştir. Sonraki yıllarda ise 4B sözleşmelilerin ilk 1000 kişisi dışındakiler mülakatsız bir şekilde KPSS puanı başarı sırasına göre atanmıştır. Bu projede başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Uygulamaya konulan son proje, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın tarımsal yayın ve danışmanlık sisteminin yaygın ve verimli bir yapıya kavuşmasını sağlamak amacıyla serbest ya da ziraat odaları, kooperatifler ve birlikler bünyesinde çalışan tarım danışmanları üzerinden 2009 yılından beri tarım danışmanlığı hizmetlerinin desteklendiği halen yürürlükte olan modeldir. Yürürlükteki mevzuata göre tarım danışmanı sivil toplum örgütlerinde, ziraat odalarında istihdam edilen veya tarımsal danışmanlık hizmeti yürütmek üzere kendi nam ve hesabına çalışan ve bakanlıkça yayınlanan yönetmeliklerde belirtilen hükümlere göre sertifikalandırılmış kişilerdir. Şu anda uygulanan tarımsal danışmanlık projesi çok ciddi sorunlar içermektedir. Tarım danışmanı arkadaşlarımız uzun yıllardır çok ciddi mali ve özlük haklar sorunu yaşamaktadır. Tarımsal yayın ve danışmanlık desteği geçen son 3 yılda 46.000 TL sabit tutulmuştur. Enflasyonun arttığı, dövizin arttığı, pandemi koşullarında, kuraklık koşullarında, Rusya-Ukrayna savaş koşullarında tarımın öneminin iyice belirginleştiği bir ortamda 3 yıl boyunca bu ücretin 46.000 TL'de tutulması insafsızlıktır, akıl tutulmasıdır. Geçen Geçen yıl ülkemizde asgari ücretin iki kez belirlendiği bir ortamda bir düzenlemeyle 46.000 TL'nin 52.000 TL'ye çıkması da sorunları çözmeye yetmemiştir. Belirlenen ücretler asgari ücretin altındadır. Dün yeni yayınlanan tarımsal destekleme tebliğinde bu rakam 72.000 TL olarak belirlenmiştir. Bu da yaşanan mali sorunları, danışmanlarımızın ücret sorunlarını çözmekten uzaktır. Derhal destek miktarı yeniden düzenlenmeli, iki taksit yerine yılbaşında ödemeler peşin olarak yapılmalıdır. Sözleşmeli personelin iş güvencesi yoktur. Bu güvencesizliğin yarattığı işten atılma ve yeniden işsiz kalma korkusu ve geleceğini planlayamama endişesi kişinin çalışma şevkini kırmakta ve iş veriminin düşmesine neden olmaktadır. Tarım danışmanları kısa süreli sözleşmeler üzerinden işsiz kalma korkusunu yoğun bir şekilde yaşamakta, geleceklerini planlayamamaktadır. Tarım danışmanlarına işsizlik sigortası primi ödemesi yapılmaması nedeniyle işsiz kalma durumunda yeni bir iş bulmak için geçen sürede maddi olarak yaşayacağı sorunlara yönelik bir önlem gündemde yoktur. Sorunları çözmek kamu yönetiminin görevidir. Diyoruz ki derhal tarım danışmanlarının mali ve özlük hakları düzeltilmeli, çalışma koşulları ve ücretleri iyileştirilmelidir. Bakanlık bünyesinde çalışan bir ziraat mühendisiyle aynı eğitimi almış ve aynı işleri yapan tarım danışmanlarının ücreti eşit işe eşit ücret ilkesi gereği bakanlık teknik personeli düzeyine derhal yükseltilmelidir. Tarım danışmanlarının 1-2 yıllık kısa süreli sözleşmeler üzerinden işsiz kalma korkusu 5-10 yıllık uzun süreli sözleşmeler yapılarak ortadan kaldırılmalıdır. Kadın tarım danışmanlarımızın doğum izni dahil yaşadığı sorunlar ivedilikle çözülmelidir. Ziraat Mühendisleri Odası her zamanki gibi bu sorun dahil meslek ve meslektaşlarımıza ilişkin tüm sorunlara bütüncül bakmakta ve kalıcı çözümler önermektedir. Tarım sektörünün sorunları çözülmeden meslektaşlarımızın sorunları da çözülemez. Tarım sektöründeki sorunların köklü çözümü için kısa, orta ve uzun vadede ülkemizdeki ithalat kolaycılığına dayalı ekonomi politikaları yerine üretim ekonomisini, Sermaye öncelikleri yerine kamusal çıkarları, lüks ve savurganlığa dayalı yönetim anlayışı yerine tasarrufları, gündelik politikalar yerine planlı kalkınmayı önceleyen bir anlayışın, kamucu tarım politikalarının bir an önce yaşama geçirilmesi gerekmektedir. Bugün daha etkin, verimli, üretime dayalı yeni istihdam olanakları yaratan bir tarımsal kamu yönetimine, işsizlik sorununa duyarlı bir kamu istihdam politikasına duyulan gereksinim daha da artmıştır. Eğitim, istihdam, yatırım politikaları birlikte planlanmalı, eğitimde altyapı ve kalite sorunu çözülmeli, işsizlik sorunun çözümüne yönelik kamuda istihdam artırılmalı ve özel sektördeki çalışma olanakları iyileştirilmelidir. Personel istihdamındaki esneklik ve özelleştirme uygulamasının sonuçları tarımsal yayın ve çiftçi eğitim alanında da ortadadır. Soruna çözüm bulmak adına gündeme getirilen projeler ise sorunları çözemediği gibi yeni sorunlar oluşturmaktadır. Bu nedenle ziraat mühendisleri kamu ve özel sektörde mühendise yakışır ücretle güvenceli olarak istihdam edilmelidir. Kamuda yeterli sayıda kadro derhal açılmalı, güvencesiz sözleşmeli değil, kamuya kadrolu mühendis ataması yapılmalıdır. Tarım Bakanlığı'nın yeniden yapılandırılarak işlevsizleştirilen yapısı düzeltilmeli, bakanlık teşkilat yapısındaki çiftçi yayın ve eğitim şubeleri il ve ilçelerde tekrar açılmalı, eğitim ve yayında birlik sağlanmalı, yeterli sayıda ve nitelikli personel bu alanlarda istihdam edilmelidir. Kamu yönetimine sesleniyoruz. Tarım danışmanlarının sorunlarını çözün. Atanamayan ve atama bekleyen binlerce meslektaşımızın, veteriner hekimlerin, gıda mühendislerinin, ziraat mühendislerinin, su ürünleri mühendislerinin, balıkçılık teknolojisi mühendislerinin, biyosistem mühendislerinin, su bilimleri ve mühendislerinin, tütün teknolojisi mühendislerinin odamıza bağlı ve tarımsal alanda öğrenim görmüş nitelikli kadroların bir an önce atamalarını yapın. Kamuoyuna sesleniyoruz. TMMOB Ziraat Mühendisleri Odası olarak burada birlikte bulunduğumuz diğer örgütlerle birazdan konuşma yapacak olan tarım platformunun bileşeni derneklerle, sendikalarla birlikte şunu söylüyoruz. Bu sorun köklü bir şekilde çözülmelidir. Oda olarak bu kalıcı sorunun kalıcı çözümü için sonuna kadar meslektaşlarımızın yanında olacağız ve bu sorunun çözülmesine kadar da kamuoyu baskı gücümüzü en güçlü bir şekilde herkesle Paylaşacağız. Son sözüm şu, her alanda olduğu gibi bu alanda da kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. İzninizle aramızda konuşma yapacak diğer mesleklerimiz ve temsilciler var. En son konuşmayı da tarım danışmanı bir arkadaşımız. Biz sonuçta burada onlar adına birlikteyiz ama söz onlarındır. Aysun Hanım'a bırakacağım. İzninizle TAR-DER Başkanı Mahmut Kaytan'a sözü veriyorum.
TAR-DER.
Danışmanları için düzenlemiş olduğumuz bu basın açıklamasına gelen değerli basın mensupları, hepinize teşekkür ediyorum. Ayrıca emeğinin, ekmeğinin peşinde olan, yaptığı çalışmaların neticesini almak isteyen tarım danışmanları ülkenin dört bir bucağından, Ege'den, Marmara'dan, Karadeniz'den, İç Anadolu'dan, Doğu Anadolu'dan, Güneydoğu Anadolu bölgesinden gelerek bu basın açıklamasına katılan tüm tarım danışmanı arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Bizler emeğinin, ekmeğinin peşinde olan tarım danışmanları. 2009 yılından bu yana yaptığımız çalışmalar neticesinde tarıma büyük katkılarda bulunduk. Bunlar istatistiki veriler olarak Tarım Bakanlığı'nda da bulunmaktadır. 2012 yılında asgari ücretin 3 katı tarımsal destek alan tarımsal danışmanlar bugün itibariyle asgari ücretin altına kalmaya mahkum edilmiştir. Bu kabul edilebilecek bir durum değildir. Bizler 7/24 esasına göre çalışan tarım danışmanlarıyız. Ülkenin sınır tanımayan tarım gönüllüleriyiz. Bugün Suriye sınırında, İran sınırında, Irak sınırına, Yunanistan, Bulgaristan sınırına kadar köylere hizmet götüren tarım danışmanlarıyız. Bizler dağlar bayır dinlemeden, çamur, yağmur, kar dinlemeden, toz toprak dinlemeden 7-24 saat esasına göre çalışıyoruz. Bugün tarım ilde bakanlıkta çalışan arkadaşlara üreticilerimiz hafta sonları bayramlarda ulaşamazken bizi her dakika, her saniye arayabiliyorlar ve biz onlara hizmet veriyoruz. Maalesef bu hizmetimizin karşılığında hükümetimizin bize reva gördüğü 72 bin kabul edilemez. Bizler verdiğimiz emek neticesinde, verdiğimiz emeğin 14 yıllık neticesinde arkadaşlarımıza kadro imkanının sağlanmasını, Özlük haklarının verilmesini, mağduriyetlerinin giderilmesini istiyoruz. Geçici bir çözüm olarak şu an tarımsal desteğin 180 bin yapılmasını ve seçim öncesi arkadaşlarımıza kadro imkanını sağlayıp KPSS'siz kadroya alınmasını talep ediyoruz. Türkiye'nin dört tarafından gelip buraya destek veren arkadaşlarıma hepinize teşekkür ediyorum. Her zaman yanınızdayız. Başkanlarımız burada, sivil toplum kuruluşlarımız burada, sendikamız burada. Sizler için varım, sizler için desteklerimiz var. Bundan emin olun ve çalışmalarımızı burada bitirmeyeceğiz çalışmalarımızı. Devam edeceğiz, külliyeye gideceğiz. Gerekirse oturma eylemi yapacağız. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Tarım danışmanlığı konusunda sorun yaşayan meslek alanlarından biri de tekniker ve teknisyenlerimiz. Türkiye Ziraatçılar Derneği Genel Başkanı Hüseyin Demirtaş aramızda. O da sizlerle duygularını paylaşmak ister.
Teşekkür ederim. Sevgili tarım danışmanları, değerli basın emekçileri, hepinizi Türkiye Ziraatçılar Derneği adına selam ve saygılarımı iletiyorum. Aslında Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı sevgili Baki Remzi Suiçmez ve TAR-DER Başkanı Mahmut Kaytan özel olarak çok genelden özele kadar ayrıntılarıyla anlattı. Ancak ben de aynı şeyi tekrarlamaktan öte çok kısa bir iki söz söylemek istiyorum. Üye tabanımız hemen hemen aynı. Dost kuruluşlarımız bizim gerek Ziraat Mühendisleri Odası gerekse TAR-DER. Dolayısıyla diğer TMMOB'un bileşenleri olarak yani gıdadan tutun ki da ZMO'ya kadar ayrıca Baki Bey bahsetti, yürütmedeyiz hep beraber, tarım platformunun içindeyiz. Aynı şeyleri paylaşıyoruz. Ancak ben şunu söylüyorum. Düşünün ki 30 bin lirayla başlayan destekleme aradan o kadar yıl geçti. Bugün 52 bin lira. Sadaka verir gibi, sadaka gibi zorlamalarla 3-5 bin lira artırarak 52 bine dayandı.
Ve 2023'te de yapılan açıklamada 72 bin liraya getirildi. Bu ücret kabul edilir bir durum değildir. Yani tarım danışmanlarının ayakta kalması mümkün değil. Bırakın onu, asgari ücretin de altına inmişti bu ücret. Bugün gerek üfede gerekse gıda enflasyonunda tüm alanda resmi rakama göre, bırakın onu ENAG'ı falan, biz resmi rakam üzerinden gitsek bile 72 bin lira. Her şey %300, %400 artarken o zaman siz 52 bin lira %300 yapsanız en az 160 bin lira yapar. Mahmut Başkan dediği gibi hak edenin hakkını vermek lazım. Bu rakam gerçekten saygısızlıktır, doğru diye kabul etmiyoruz biz bunu. Biraz daha geriye gidersek 2009'dan itibaren bu tarım danışmanlığı ile ilgili bir sürü sıkıntılar yaşadık. Sertifikaların iptali, tekrar serbest tarım danışmanlarının sisteme dahil edilmesine kadar biz de Türkiye Ziraatçılar Derneği olarak gerçekten Tarım Yayın Daire Başkanlığı'yla o kadar çok raporlar verdik, en son sisteme hep beraber dahil ettirdik. Ama sonuçta sertifikaların iptali, tekrar bir hak verildi. Bu işi zaten bırakıldı deyince serbest tarım danışmanları bizi ettiremedi. Bu kadar sıkıntılardan sonra. Yani tarım meslek grubu, ziraat teknisyeni teknikerinden tutun, ön lisans mezunu teknikerlerden itibaren meslek alanında tüm mühendislerin zaten doğru dürüst bir alım yapılamadı. Son 10 yılda sayısal olarak Tarım ve Orman Bakanlığı bu teknik meslek grubunu işe almadı. Yani en azından hiç olmazsa işsiz olan meslek gruplarının bu sisteme dahil edilmesiydi. Ya bu o kadar kolay ki. Avrupa'da örneği var. Avrupa'da bunu başarmış. 70 yıldır özellikle Avrupa Birliği ülkelerinde bu iş yürüyor. Hiç olmazsa en azından madem bu sistemi getirdiniz, ey Türkiye Tarım Orman Bakanı, geçmiş birkaç bakan değişti, hepsi aynısını yaptı. Ellerine verilen bir dosyayı sistemi kaldırıyoruz. Hep tehditle gelindi bu noktaya kadar. Hak edenin hakkını vermiyorlar. O nedenle bu gerçekten doğru değil. Bu bilime aykırı, liyakatlı değil. Liyakatsızlar yönetirse bu ülkeyi her alanda olduğu gibi Tarım Bakanlığı'nda da sonuç çıkmaza gelir. Biz gerçekten tarım danışmanlarının yanında sonuna kadar yanındayız. Tüm katkılarımızı sunmaya hazırız. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyor. Teşekkür ediyorum.
Tarım danışmanına kadro, tarım danışmanına kadro.
Tarım danışmanı arkadaşlarımızın çalıştığı ziraat odaları olumlu yaklaşan, olumsuz yaklaşan ziraat odaları varlığını kayıtlara geçirmek istiyorum. Bugün yanımızda tarım danışmanlarına gerek özlük hakkı, gerekse 5 kişilik kontenjan dahil ve tüm hakları için mücadele eden Samsun Ayvacık Ziraat Odası Başkanı Erdal Avcı yanımızda. Sözü ona veriyorum.
Çok saygıdeğer Genel Başkanım, çok saygıdeğer dernek başkanım, şube başkanlarım, basınımızın güzide temsilcileri, elleri öpülesi benim bacılarım, tarım danışmanlarımız, kardeşlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Evet, Türk tarımını ayağa kaldıracak olan kadrolar burada. Türk tarımını katkı sağlayacak olan kadrolar burada. Bir tarım danışmanı 6.000 liraya tekamül eden bir ücretle vergiyi düştükten sonra, sigortayı düştükten sonra 4.000 lira civarında gibi bir rakama çalıştırılmasını kesinlikle kabul etmiyoruz. Ziraat odaları olarak ne yapıyorlar diyorlar. Her bir tarım danışmanımıza bakanlığın verdiği paranın en az 2 katı kadar ziraat odaları da tarım danışmanlarımız için masraf etmektedirler. Yani buradan şunu söylemek istiyorum. Sayın Tarım Bakanım, buradaki arkadaşlarımız zat halinizin meslektaşları. Şu an bir empati yapmanızı istirham ediyorum. Şu an bu meydanda kendinizin olduğunu, bu meydanda bulunan bir kardeşimizin de sizin makamınızda oturduğunu düşünün. Ve tarım danışmanlarımız için Allah rızası için kararınızı böyle vermenizi arz ediyor. Tarım danışmanlarımızın bu çizmelerini öpüyorum, öpüyorum, öpüyorum.
KESK Tarım Orkamsen Başkanı Ahmet Keleş de aramızda. O da çok kısa bir merhaba diyecek.
Değerli basın emekçileri, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum KESK Tarım Orkamsen Sendikası adına. Bugün eğer biz bu ülkede tarım geriye doğru gidiyor, ithalata boğuluyor diyorsak bunun temel sebebi liyakatli kadroları atamamamız ve bütçeyi buna göre ayarlamamamız. Biz de tam da bütçe sezonuna girerken bakanlığın burayı görmesini ve buradaki bütün arkadaşlarımızın hem tarımı güçlendirme hem liyakatı güçlendirme adına acilen ve hızlı bir şekilde kadro vermesini talep ediyoruz. Arkadaşlarımıza her türlü desteği sunma sözü veriyor. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz.
Evet, bizlerin sonuna kadar desteklediği tarım danışmanlarımız adına Aysun Aydemir son sözü söyleyecek. Buyurun Aysun.
Öncelikle basın mensuplarına hoş geldiniz diyorum. Buradan tüm meslektaşlarım adına Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Tarım Orman Bakanımıza seslenmek istiyorum. Ben Ziraat Odası'nda 7 yıldır tarım danışmanlığı görevi yapmaktayım. Tarımsal yayın ve danışmanlık sistemi 2009'dan bu yana Sayın Cumhurbaşkanımızın bir destekleme projesi olarak yürütülmeye başlanmıştır. Şu an aktif olarak çalışan 1018 adet ziraat mühendisi, ziraat teknikeri, veteriner tarım danışmanı çalışmaktadır. Son yıllarda tarımsal danışmanlık destekleri asgari ücreti dahi karşılamamaktadır. Birçok arkadaşımız bu sebepten dolayı işsiz bırakılmıştır. 20.10.2020 2023 tebliğ 72 bin olarak açıklanmıştır. 2023 yılındaki asgari ücretin henüz belli olmaması ve bu ücretin parçalı bir şekilde kurumların ve serbest olarak çalışan danışmanlara ödenmesi, çıkan tebliğin bir yıllık olması ve ne zaman çıkacağının belli olmaması bizlere gelecek kaygısı yaşatmaktadır. Tarım danışmanları daha önceden
Uygulanan köy maaş sistemidir.
Burada çalışan kişiler bakanlığımıza yerleştirilmiştir. Bizler bakanlıkla süresiz sözleşme imzalayıp
bakanlık çatısı altında
ülkemizin tarımda lider, ülke vizyonunda pay sahibi olmak istiyoruz. Saygılarımı arz ederim.
Danışmana kadro! Danışmana kadro! Danışmana kadro! Danışmana kadro!
Danışmana kadro,
Değerli basın emekçileri, kitlesel basın açıklamamız sona ermiştir. Buraya gelen tüm tarım danışmanı arkadaşlarımıza sağlıkla illerine geri dönmesini diliyor. Hep birlikte mücadeleye devam edeceğimizi bir kez daha kamuoyuna haykırıyoruz. Geldiğiniz için teşekkürler.